Ve hocamız Sayın Nevzat Avcı yönetiminde Türk Sanat Müziği'nin en güzel eserlerini sunacaklar sizlere.
Tekirdağ'da birçok sanatçının yetişmesine katkıda bulunup Türk sanat müziğinin geniş kitleler tarafından sevilmesini sağlayan Tekirdağ Musiki Derneği Başkanı Nevzat Avcı yaşamını kaybetti. Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü tarafından Cumhuriyet'in 100. yılı etkinlikleri kapsamında konser verecek olan Türk Sanat Müziği Korosu Şefi Nevzat Avcı'nın vefatı büyük üzüntü yarattı. Tekirdağ İl Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Hacıoğlu, Nevzat Avcı'yı kaybetmenin acısını yaşadıklarını belirterek, Avcı'nın uzun zamandır şefliğini yaptığı Türk Sanat Müziği Korosu bugün müdürlüğümüz tarafından düzenlenen bir konser verecekti. Onu ansızın kaybetmenin şokunu yaşıyoruz. Allah'tan rahmet diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun dedi.
Tam bir kültür adamıydı, tam bir sanat adamıydı. Allah rahmet eylesin. Sevenlerine ve ailesine başsağlığı diliyorum.
Çok mükemmel işler yaptı. Kendisini hiçbir zaman unutmayacağız. Dualarımız kendisine, Allah rahmet eylesin.
Nevzat Avcı'nın cenazesi Orta Cami'de kılınan ikindi namazından sonra Oruçbeyli köyünde toprağa verildi.
Fatiha.
Cenaze törenine Avcı'nın ailesi, sevenleri ve çok sayıda sanatsever katılarak onu son yolculuğuna uğurladı.